Belçika'ya taşınmadan önce bilmek istediğim şeyler nelerdi? İnanın bana, sadece waffle ve patates kızartmasından ibaret değil. İşte orayı evin olarak görmeden önce bilmen gerekenler listesi. İlk olarak yaşayacak bir yer bulmak kolay değil. Özellikle Brüksel gibi büyük şehirlerde. Yüksek kiralara ve ciddi bir ev arayışına hazır ol. Sonra Belçika'nın 3 resmi dili var. Flamanca, Fransızca ve Almanca. İngilizce konuşmak yardımcı olur ama yerel dili bilmek oyunu değiştirir. Arkadaş edinmenin zaman almasına şaşırma. Belçikalılar mesafelidir ama bir kere içeri girdiğinde tam olarak içindesindir. İş konusunda BT, sağlık ve lojistik revaçta. Ama diplomanın biraz resmi Belçika sevgisine ihtiyacı olabilir. Evrak işlerine alış. Belçika'nın bürokrasisi yavaş ama buna değer. İyi haber mi? Sisteme girdikten sonra harika sosyal yardımlar var zaten. Ve son olarak gri gökyüzü bekle ama keşfedilecek muhteşem parklar ve yeşil alanlar da var. Maceraya hazır mısın? Sorularını aşağıya bırak ve abone ol.